Ekranlarınızda konuştuklarımdan dolayı Sağlık Bakanı bana tam 7 tane dava açtı. Neydi sorduğum? Ey Sağlık Bakanı, sen bakan olmadan önce küçücük bir hastaneye sahiptin. AKP iktidara geldiğinde ortada Medipol diye bir hastane yoktu. Soruyorum sana dedim. Unkapanı'ndaki Tekel'in binalarını aldın mı almadın mı? Beykoz'daki Tekel'in o devasa arazilerini aldın mı almadın mı? Üsküdar'daki o devasa milletin devlete emanet ettiği arsaya el koydun mu koymadın mı? Öte yandan Ankara Garı'ndaki o devasa arazilere el koydun mu koymadın mı? Atatürk'ün emanet ettiği Atatürk Orman Çiftliği'nden 555 bin metrekare araziyi aldın mı almadın mı? Ve bununla birlikte milyarlarca lira teşvik, 10 milyonlarca dolar teşvik aldın mı almadın mı? Defalarca soru önergesi verdim. Mecliste konuştum, cevap yok. Ne oldu biliyor musunuz? Ben bunları sizin ekranlarınızda konuştum diye hakkımda tam 7 tane dava açıldı. Her biri 250 bin liralık. Şimdi böyle bir demokrasi olur mu? Soruya cevap vermiyorsunuz, muhatap olmuyorsunuz, gidip dava açıyorsunuz. Keza çocuk yuvalarında yaşanan rezaletlerle ilgili inanılmaz tecavüz belgeleri, efendim uyuşturucu belgeleri. Daha bugün yine bir soru önergesi verdim. Niğde'de 9 yaşında bir yavrumuz çocuk yuvasında maalesef hayatını kaybetti. Geriye dönük incelenen videolarda inanılmaz korkunç şiddetlere tanık olduk. Yani tanık olduk derken bununla ilgili bilgiler, belgeler geldi. Şimdi bütün bunları söylüyoruz, soru önergesi veriyoruz. Sayın Bakan bizi muhatap alarak millet adına bu sorulara cevap vermek yerine kalkıyor bizi mahkemeye veriyor. Yine aynı şekilde Tarım Bakanı, yine sizin ekranlarınızda, ana haberlerinizde konu oldu. Bu buğday mezarlarını belgeleriyle ortaya koydum. Bölge müdürü kalktı dedi ki doğru söylüyorsunuz, buğdaylar çürümüştür. Bakanlık kalktı tazminat davası açtı. Özetle bunları niye söyledim? Sayın İmamoğlu'na yapılan bir haksızlıktır, bir hukuksuzluktur. Vicdanlarda asla ve asla mahkum olmamıştır ve olmayacaktır. Bu bir hukuki süreç değildir. Tayyip Erdoğan